Güneş fişeğinin nerede olduğunu söyle, biliyorsun değil mi?
Bilmiyor olsa senin düğün tarihini neden değiştirsin?
Bence de.
Onun yüzünden yarın evleniyorsun.
Benim yüzümden mi?
Ben duydum. Kraliçe kendi söyledi. Güneş fişeği düğün günü ortaya çıkacakmış. Siz de bunu duydunuz herhalde, öyle değil mi? O yüzden de düğünün tarihini yarın olarak değiştirmek istediniz. Düğün hemen yapılırsa güneş fişeği de hemen çıkacak ve siz de onu Bağdat'a götürecektiniz. Neden tedirgin oldunuz vezir? Aa, insanlarınızın iyiliği için. Hı?
Aa tabii tabii. Ha, evet evet haklısınız. Ha.
Belli ki halkınızı çok düşünüyorsunuz vezir.
Hayır, düşünmüyor. Şey, e, yani düşünüyor ama güneş fişeğinin düğün günü ortaya çıkacağı eski bir haber. Siz başka bir şey biliyor musunuz vezirim? Ha? Çok normal. Buraya geldiğinizden beri yiyip içip uyuyorsunuz. Başka bir şey yok.
Ali! Nasıl böyle konuşursun sen? Öncelikle uyku ve içecek tamam ama yemek asıl benim işim. Beni iyi dinle Ali. Hem de çok iyi dinle. İkinci konuysa ben buraya geldiğimden beri Zafer hep güneş fişeğini arıyordu. Dolayısıyla o hem çok iyi hem de güvenilir biri. Ve e, efendim e, sizden rica ediyorum bu kadar sessiz kalmayın ve bildiğiniz her şeyi bize anlatın. E, e, lütfen.
Cüneyt beni dinle. Sence de çok fazla konuşmuyor musun?
Hadi söyleyin artık.
Peki. Cüneyt doğru söylüyor. Güneş fişeği bir sandığın içinde. Ve bulunduğu odaya sadece kraliçenin el zile giriyor. Anladınız mı? Ve Ali düğün için oraya gittiğinde nikahın kıyılması için güneş fişeği sandıktan dışarı çıkarılarak halkın güneş fişeğini görmesi sağlanacak.
Duydunuz mu? İkiniz de duydunuz değil mi? Şimdi onun ne kadar iyi bir insan olduğunu anladınız herhalde. İkinizi de susturdu, öyle değil mi?
Evet. O çok iyi biri. Gerçekten.
Hmm. Tamam o zaman. Zafer bize doğru yolu gösterdi. Bundan sonra rehberiniz benim. Yarın düğünden önce kraliçe sandığı açarken Zafer, Cüneyt ve Prenses hepiniz hazır olacaksınız. Sandık açılır açılmaz güneş fişeğini alacaksınız. Sonra buradan hemen gideceksiniz. Ben de düğünden kaçmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hmm, güneş fişeğini ben alacağım aslında. Ve bu insanların haberi bile olmayacak.
Yasemin, umarım ne yapacağımı biliyorsundur.
Biliyorum ve seninleyim. Her şey senin planladığın gibi olacak.
Aynı kraliçemiz gibi sarayı da gelin gibi süslememiz gerekiyor.
Peki.
Hadi git. Dur. Bunu al. Bunu kraliçeye götür. Bunlar aileden kalma değerli mücevherler. Mısır'ın bütün kraliçeleri düğün gününde bunları takar. Sana güvendiğim için bunları emanet ediyorum. Hadi alsana. Gidebilirsin.
Erkeğin kalbi kırık olduğunda bunu herkes anlar. Ama kalbi kırık olan bir kadınsa kimse fark etmez. Bu olay sona erdiği zaman hangimizin kalbinin daha çok kırık olacağını hiç bilmiyoruz. Ama benim elimde değil. Beni affet lütfen.
Ne var?
Bakıcınız bunları size yolladı. Çok güzel görünüyorsunuz. Bu Ali'nin en sevdiği renk.
Takmama yardımcı olur musun lütfen?
Ali, düğün için giyiniyor olabilirsin ama gerçekten evlenmek zorunda değilsin. Heyecanlanma.
Söylemesi kolay Cino. Uf, Allah'ım, gerçek olmasa bile şu an kendi düğünüm için hazırlık yapıyorum. Kraliçeyi üzmeyi hiç istemiyorum. Ama ne yazık ki Bağdat'ın iyiliği için üzeceğim. Allah'ım, bunlarla nasıl başa çıkacağım ben? Lütfen bana yardım et.
Nasıl görünüyorum? Arkadaşım beni güzel bulur, değil mi?
Kalbi güzel olan kişi dünyadaki bütün güzellikleri görür. Ali'nin çok güzel bir kalbi vardır. Siz, kraliçem, çok güzel görünüyorsunuz.
Yasemin, iyi ki geldin Yasemin. Şimdi beni iyi dinle. Bedeli ne olursa olsun Zafer anlamadan güneş fişeğini alıp buradan gitmemiz gerekiyor.
Zor bir iş ama biz hazırız. Allah'ın yardımıyla bu işin üstesinden başarıyla geleceğiz. Tatlı bela ve canım kardeşim. Kendinize dikkat edin.
Sen de Cino.
Ee, tamam. Zafer beni arıyordur. Gitmem gerekiyor.
Canım benim, çok tatlısın. Beni deli ediyorsun.
Hangi şarkı bu?
Hiçbiri ama bir gün olacak. <laughs> Alaaddin, bu arada benim için hiç böyle güzel giyinmemiştin. Hı?
Hmm. Çünkü ben küçük bir çocukken evleneceğim gün güzel giyinmeye karar vermiştim.
Hı. Zavallı kraliçe seni görmek için can atıyor. Bakalım daha ne kadar beklemek zorunda kalacak?
Sen onu gördün mü?
Evet. Çünkü bakıcısı ona hazırlanması için yardım etmemi istedi.
Ettin mi peki?
Ettim. <laughs> Alaaddin.
<laughs> Yasemin, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Mısırlı askerleri atlatmak ve sonra da güneş fişeğini kaçırmak zorundayız. Eğer Zafer onu bizden önce bulursa doğrudan Altın Kule'ye gidecektir. Kainatın üçüncü kapısını açacak. Neler olacağını bir düşünsene. Tüylerim diken diken oldu. Bir şey daha var. Yasemin, kraliçe her an burada olabilir. Onunla gitmek zorundayım. Ama kalbim her zaman seninle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.